Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Şu anda Siyonist İsrail rejimi ile Müslümanlar arasında Filistin'de bulunan savaş hakkında kısa bir bilgi vermek istiyoruz. Şimdi bizim bu savaşta takmamız gereken tavır bir, Kur'an'ı, sünneti yaşamak, Allah dışında, Yüce Allah dışında ilah ve Rab anayasa kabul etmemek, Hz. Muhammed Aleyhisselam Efendimiz dışında sarok seber kabul etmemek, bir nebze kahrolsun İsrail demektir. Günahlardan, pisliklerden uzak durmak kahrolsun İsrail demektir. İkincisi kardeşlerimize, dünyanın her tarafında Allah yolunda savaşan kardeşlerimize dua etmek. Üç, gücümüz yettiği kadar da onlara maddi yardımlarda bulunmak. Bu bizim elimizden gelen bir durumdur. Yüce Allah Azze ve Celle hiçbir kuluna kaldırmayacak yükü yüklemez. Sahabeden ve tabiinden gelen bir yoruma göre iki türlü cahil vardır. Okumuş cahil, okumamış cahil. Efendimiz de rivayette ahir zamandaki sapkın sözde imamlardan uzak durmamızı emrediyor. Biri çıkmış diyor ki beş vakit namaz Kur'an'da yok. Biri çıkmış diyor işte iki şey namazlar hepsi ikiydi. Sonradan eklemeler oldu. Biri çıkıp diyor kurban ibadeti yok. İnternetteki sapkın hocalardan, sapkın ilahiyatçılardan uzak durun. Ali Küçük Hoca, Ahmet Kalkan Hoca, Timurtaş Uçar gibi hocamızı dinlemenizi tavsiye ederim. Muhammed Emin Yıldırım da var. Nurettin Yıldız Hoca, İhsan Şen Hoca gibi hocaları dinlemenizi tavsiye ediyoruz. Yani Sudeysi gibi sözde Kabe imamı ben onu cehalet olarak görüyorum. Hucurat Suresinin ayet 9'da Yüce Allah iki ordu savaşırsa Müslüman olarak esbab-ı nüzul inse de sebebin hususunun hükmün umumine mani değildir. Yani İslam dini neme lazım yok. Maide 78-79 insanları iyiliklerden ve kötülüklere müdahil olmadılar. Yani iyiliği emretmediler. Kötülüğe vazgeçirmediler. Kendilerine çok yazık ettiler. Maide 78-79'u okuyabilirsiniz. Ali İmran 104, Ali İmran 110. Asr Suresi okuyabilirsiniz. Bana ne? Neme lazım susmak yok. Efendimizler zulme rıza zulümdür. Haksız karşı tutan birisi şeytandır. Arap liderleri söyledim de yani bu imamları olur, devlet reisleri çoğu ABD'nin uşağı oluyor. Onlardan uzak duracağız. Onların fetvaları kendilerini bağlar. Arapça biliyorlar ama onların geneli bedevidir. Bedevi Arap var, bir de medeni Arap var. Bedevi Araplardan uzak durun. Yani yok Filistin olayına karışmayın, fitnedir. Asıl kendisi fitnedir. En büyük fitne kendisi yapmış olduğu bu sözü. Yani kendi kendini bağlıyor. Dini de bağlamıyor. Kabe şu anda esaret altında, Mescid-i Aksa çok yer esaret altında. Okumuş cahil, okumamış cahil, okumuş cahilin daha tehlikeli olduğu söyleniyor. Sahabeden ve tabiiden gelen bir yoruma göre. Çünkü okumuş cahil çok şey bildiği için onu kötüye kullanıyor. Yani saptırıyor, azdırıyor. Sapkın imamlar.
Haksız karşıda tutan Efendimiz Aleyhisselam ne diyor? Dilsiz şeytandır. Tavrımız bu olması lazım. Ürünlerini zaten boykot edeceğiz. Yani ama daha önceden başlaması lazım. Şu an değil yani. Üstad Seyyid Kutub'un güzel bir sözü var. Her gün bize Aşure, her bize Kerbela. Tam takınmamız gereken tavır bu. Bizim çalışmamız, maddi ve manevi çalışmamız kahrolsun İsrail demektir. Elimizden geleni yapacağız, gerisini Allah'a bırakacağız. Yüce Allah Azze ve Celle hiçbir kuluna kaldırmaca yükü yüklemez. Tavrımız bu olması lazım. Gücümüz bu kadar yetiyor. Gücümüzden öte edemeyiz yani. Bugün Kemalizm, Kamalizm, Ataput Türkleri yoldan çıkardı. Apoizm, Apoput Kürtleri yoldan çıkardı. Arap ülkenin liderleri de Sudeysi gibi sapkın imamlar da Arapları yoldan çıkarıyor. Uzak duracağız. Acemlerin içerisinde de var. Yani maalesef yani küreselcilere yakın olanlar olsun, Kur'an'a, sünnete aykırı olanlar demek bir nebze şeytanın düzene hizmet ediyor demektir. Onlardan da uzak duracağız. Kürtlere, Türklere, Araplara, Acemlere değil, Ahzab 21 Hazreti Muhammed'i örnek alacağız. Ahzab 36'da Yüce Allah'tan Azze ve Celle'den ve Aleyhisselam Efendimiz'den bir hüküm, ferman, emir geldiği zaman mümin erkek ve mümin bayanlar, yani Allah'ın şeriatını kabul eden, tağutu reddeden, bütün anayasaları reddedip Kur'an'ı kabul eden mümin erkek ve mümin bayanlar istediğim gibi hayat yaşarım deme hakkına sahip değildir. Kim Yüce Allah Azze ve Celle ve elçisine karşı gelirse sapıtmış olur. Tavrımızın bu olması lazım. Yani kahrolsun demek de kar olmuyorlar. Biz Kur'an'ı ve sünneti yaşayacağız. Günahlardan, pisliklerden, yalandan, tefrikadan, fitneden uzak duracağız. Bid'atlardan, hurafelerden uzak duracağız. Tarikat, tasavvuf, meşrebimiz, mezhebimiz, yorumumuz Kur'an ve sünneti aşmayacak. Bunları bu şekilde uygulamak, yaşamak kahrolsun İsrail demektir. Zikirlerimizi, esmamızı sabah akşam az öz özel çekeceğiz. Ama asıl zikir Kur'an'ı ve sünneti yaşamaktır. Eshab sabahtan akşama kadar zikir ve salavat çekmediler. Kur'an-ı Azimuşşan'ı, sünneti, hadisleri yaşadılar. Bazı dönemlerde, bazı vakitlerde, günün vakitlerinde sabah akşam az öz zikirleri, esmalar çektiler. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalınız.